otuzuncu sözden oradan devam ediyoruz. Açık mı şu an, geliyor mu?
Geliyor, devam edin.
Ses tamam, devam edin siz. Kardeş ses açık, siz devam edin lütfen. Buyurun. İsmet kardeş siz devam edin, buyurun.
Ha, bir bağlantı gitti geldi Nebi abi, onun için bir gitti geldi bağlantı.
Buyurun, buyurun.
Heh. Ee, e, Ene insanın mahiyetiyle ilgili, insanın yapısı mahiyetiyle ilgili bir dersten baş, başlamıştık. Ene Risalesinden.
Buyurun.
Ee, oradan devam edebilirim. Evet. Cenab-ı Hak emanet cihetiyle insana ene namında öyle bir miftah, bir anahtar vermiş ki alemin bütün kapılarını açar ve öyle tılsımlı bir enaniyet vermiş ki Hallak-ı kainatın künuz-u mahfiyesini, gizli hazinelerini onun ile keşfeder. Fakat ene kendisi de gayet muğlak bir muamma ve açılması müşkül bir tılsımdır. Eğer onun hakiki mahiyeti ve sırrı hilkati bilinse kendisi açıldığı gibi kainat dahi açılır. Şöyle ki, yani başta da dedik, men arafa nefse men arafa nefsehu fakat arafa rabbehu diyor. Yani nefsini bilen Rabbini tanır. İlk önce enenin mahiyeti, ene de kendisi muğlak, muamma bir tılsım gibi. Onu tanıyabilirsek ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını inşallah e, gizli hazineleri onunla açılabilir. Şöyle ki Sani Hakim insanın eline emanet olarak rububiyetinin sıfat ve şuunatının hakikatlarını gösterecek, tanıttıracak, işaret ve numuneleri cami bir ene vermiştir. Tabi bunun her bir kelimesinin biraz böyle izah edilmesi lazım. Yani açılırsa biraz daha <laughs> böyle, yani Risale-i Nur öyle her bir kelimesi içinde neredeyse bir iki sayfa şey var. Sani Hakim insan eline emanet olarak rububiyetinin sıfat ve şuunatının hakikatlarını gösterecek. Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve şuunatlarını tanıttıracak, bize bildirecek, bize e, öğretecek, gösterecek, tanıtıracak işaret, işaretleri ve numuneleri ve örnekleri cami. Onları hepsine içine almış bir ene vermiştir. Ta ki o ene bir vahidi kıyası olup, onunla böyle bir kıyas yapıp efsaf-ı rububiyet, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin sıfatları ve şuunat-ı uluhiyet bilinsin. Fakat vahidi kıyası bir mevcudu hakiki olmak lazım değil. Belki hendesedeki farazi hatlar gibi farz ve tevehhümle bir vahidi kıyası teşkil edilebilir. İlim ve tahakkukla hakiki vücudu lazım değildir. Evet.
Yani Cenab-ı Hak o enenin içerisine, enenin içerisine, yani insanın e, ene dediğimiz maddi ve manevi varlığı, duyguları, sıfatları, o onun içerisine kendi e, sıfatlarını, kendi rububiyetini, kendi şuunatını, kendi fiillerini bize tanıttıracak işaret ve numuneleri koymuş. Şimdi biraz daha e, arka, arkada biraz daha açacak. Ben biraz böyle bir mukaddime babından mesela örnek verelim. Cenab-ı Hak görüyor, görmesinden bize göz vermiş. Bak, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfat ve şuunatından bize vermiş olduğu e, bazı e, numuneler. Cenab-ı Hak duyuyor, semi'dir. Bize e, kulak vermiş ve duyma sıfatı şeyi vermiş, sıfatı vermiş. Cenab-ı Hak haydır, haydır, hayattardır. O hayatından bize ruh vermiş. Yani kendi sıfat, fiiliyat ve şuunatından bizim mahiyetimize numuneler vermiş Cenab-ı Hak, işaretler koymuş Cenab-ı Hak. Ta ki biz onlarla Cenab-ı Hakk'ı tanıyalım. Vahid-i kıyası yapalım ta ki Cenab-ı Hakk'ı tanıyalım. Yani ben görmezsem mesela, görme sıfatı bende olmazsa Cenab-ı Hakk'ın basir olduğunu nasıl bileceğim, değil mi? Duymazsam, ben ki mesela duymazsam, sağırsam mesela Cenab-ı Hakk'ın semi olduğunu bilmek zor. Ancak onlar bende varken onlarla bir böyle bir vahid-i kıyası tarzında Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını e, tanıyoruz. Sual, niçin Cenab-ı Hakk'ın sıfat ve esmasının marifeti enaniyete bağlıdır? Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını, Cenab-ı Hakk'ın marifeti niçin enaniyete, bize vermiş olduğu bu eneye bağlıdır? El cevap, çünkü mutlak ve muhit bir şeyin hududu ve nihayeti olmadığı için ona bir şekil verilmez ve üstüne bir suret ve bir taayyün vermek için hükmedilmez. Mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Yani Cenab-ı Hak, biz Cenab-ı Hakk'ı gözümüzle görmüyoruz. İsim ve sıfatlarını bu maddi duygularımızla algılayamıyoruz. Yani göremiyoruz, bilemiyoruz. Peki Cenab-ı Hakk'ı nasıl, nasıl tanıyacağız? Hem de Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları, şuunatları, fiiliyetleri de nihayetsiz. Sonu yok yani. Nihayetsiz olan bir şeyi tam manasıyla idrak edebilmek, ona böyle bir sınır koymak imkansız. Mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Mesela zulmetsiz, karanlıksız daimi bir ziya, bir ışık bilinmez ve hissedilmez. Ne vakit hakiki veya vehmi bir karanlık ile bir hat çekilse o vakit bilinir. Devamlı aydınlık olsa biz o aydınlığın kıymetini, aydınlığın özelliğini, aydınlığın mahiyetini tam bilmeyiz. Ama ne zaman ki gece oldu, karanlıktan sonra gelen aydınlığı ne yapıyoruz? Daha iyi idrak ediyoruz. Yani zıtlar ya da böyle misiller birbirinin içine girdikçe mahiyet daha iyi anlaşılıyor, marifet daha iyi anlaşılıyor, idrak daha böyle kolay oluyor. İşte Cenab-ı Hakk'ın ilim ve kudret, hakim ve rahim gibi sıfat ve esması muhit, hudutsuz, şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez ve ne oldukları bilinmez ve hissolunmaz.
Öyleyse hakiki nihayet ve hadleri olmadığından farazi ve vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir rububiyeti mevhume, mevhum bir rububiyet. Buradaki rububiyet tabi Risale-i Nur'da geçen e, tefsir ve şey, yani terbiye etme, onu düzenleme, belli bir şekle koyma. Mesela bir marangoz bir kütüğü alıyor. O kütüğü terbiye ediyor, ondan masa çıkartıyor, ondan sandalye çıkartıyor, sehpa, sehpa çıkartıyor. Rububiyetin bir manası da Risale'de geçen şeyde terbiye etme. İnsan, Cenab-ı Hak da insana işte o rububiyet sıfatından böyle e, mevhum bir terbiye sıfatı. Yani nasıl işte az önce dediğimiz gibi marangoz tahtayı terbiye ediyor, kütüğü terbiye ediyor. İşte başka birisi demiri terbiye ediyor, ondan başka bir şey çıkartıyor. Ee, ve bu şekilde yani e, etrafımızdaki eşyayı düzenleme, belli bir kalıba sokma, belli bir e, tanzim etme, buna rububiyeti mevhume. Bir malikiyet, bir de Cenab-ı Hak bize böyle mevhum bir malikiyet vermiş. İşte benim evim, benim arabam, benim ayağım, benim gözüm, benim param, mevhum bir rububiyet. Yani mevhum derken ne, ne diyor, ne diyor, nasıl oluyor mevhum? Mutlak değil yani. Benim evim diyorsun, Allah muhafaza bir deprem geliyor, alıp götürüyor. Senin mutlak değil yani. Tam böyle senin kesin böyle artık senden alınmayacak gibi bir şey değil. İşte ne bileyim benim gözüm diyorsun, Allah muhafaza, bir bakıyorsun ki bir körlük, bir körlük vuruyor, elinden gidiyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu o malikiyet mevhum bir malikiyet. Hakiki değil, mutlak değil yani. Demek ki Cenab-ı Hak bize mevhum bir rububiyet, mevhum bir malikiyet, mevhum bir kudret, güç vermiş değil mi? Ben gücümle işte elli, yüz, iki yüz kiloyu kaldırabiliyorum. Değil mi? Cenab-ı Hak işte kainatı sonsuz boşlukta bu hadsiz gezegenleri, hadsiz yıldızları değil mi? İdare ediyor, kaldırıyor. Ondan sonra onları terbiye ediyor. Başka mevhum bir ilim, bir ilim. Cenab-ı Hak bize bir ilim vermiş. Tasavvur eder, bir had çizer. Onun ile muhit sıfatlara bir haddi mevhum vaz eder. Buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar. Asıl, asıl e, can alıcı noktalardan birisi de burası işte. Yani Cenab-ı Hak sana vermiş olduğu bu sıfatlarla sen kendine bir had çiziyorsun, bir sınır çiziyorsun. Nasıl az önce dediğim gibi mesela kudret. Ben gücümle ne yapabiliyorum? İşte belirli sınırlı şeyler yapıyorum. Cenab-ı Hak gücüne bakıyorum maşallah. Kainatı idare ediyor, mahlukatı tertip ediyor, rızıklarını gönderiyor, güneşi çeviriyor, gezegenleri çeviriyor, cenneti, cehennemi, melekleri, trilyonlarca mahlukatı idare ediyor. Ben evde iki tane çocuğa bakamıyorum, <laughs> şey yapamıyorum, yani düzeni kuramıyorum evde. Cenab-ı Hak trilyonlarca mahlukat. İşte bu kıyası yaptığın zaman Cenab-ı Hakk'ın kudreti, Cenab-ı Hakk'ın ilmi, Cenab-ı Hakk'ın adaleti senin şeyine nedir adı? Senin alemine biraz oturuyor. Ya ben evimde işte iki üç tane oda, dört beş tane çocuk, terbiyesinden, idaresinden, şeyinden acizim. Sonra kafamı çeviriyorum gökyüzüne, mahlukata, yıldızlara, bu kadar sayı, bu kadar mahlukat, bu kadar şey. He, Cenab-ı Hakk'ın kudreti nihayetsiz diyebiliyorum. Cenab-ı Hakk'ın idaresi nihayetsiz diyebiliyorum. Cenab-ı Hakk'ın gınası nihayetsiz diye. Eğer bende o mevhum sıfatlar olmasaydı onu tam manasıyla anlamak, onu tam manasıyla idrak etmek çok zordu. İşte eneğinin, insanın eneği, ondan sonra emaneti haml ciheti, emaneti taşıma ciheti, emanete şey yapma ciheti buradan geliyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın o isim ve sıfatlarını sendeki mevhum sıfatlarla tanımak, bilmek, idrak etmek. Evet. Nerede geçiyordu? Bir yerde geçiyordu. Yanılmıyorsam on birinci sözün arkasında. Ben gizli bir hazineydim diyor Cenab-ı Hak. Bakalım burada. <coughs> Heh. Men men neküncem dar semavatu zemin ez aceb küncem bi kalbi müminin diyor Cenab-ı Hak. Ben diyor semavata ve zemine sığmadım, bir müminin kalbine sığdım. Ben semavata ve zemine sığmadım, bir müminin kalbine sığdım. Yine İşaret-ül İcaz'da şey diyor. Kuntu kenzen mahfiyen fehalaktul halka liya'rifuni. Ben gizli bir hazineydim, mahlukatı yarattım, insanları yarattım ta ki onlarla bilineyim. Yani tabi mahlukat içerisinde dediğim gibi e, insanı, insan ve insan içerisinde de marifet-i ilahiyeyi en azami derecede taşıyan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Onu da nereden biliyoruz dediğimiz gibi onun miracıyla. Yani o miraçla mahlukat tabakalarını geçmiş. Arş, kürsü, semavat, e, ondan sonra bütün o e, zerret alemi, gezegenler alemi, yani Peygamberimizin miracı, Peygamberimizin miracı insanın enesiyle yapabileceği, enesiyle yani o duygularıyla, maddi ve manevi duygularla yapabileceği en üst noktayı gösteriyor bize. En üst noktayı. Ondan sonra Peygamberimiz ne demiş en son Cenab-ı Hakk'ın huzuruna girince? Subhaneke ma arafnake hakka marifetike. Ya Rabbi biz sizi seni tam manasıyla tanıyamamışız. Bu mahlukat neyi, bu mevcudat neyi, bu yani bizler bu e, sem semavatta, bu mahlukat, bu bunların arasında böyle bir zerre gibiyiz manasında. İşte en ele maddi ve manevi duygularımızla değil mi, Cenab-ı Hakk'ı azami derecede tanıyabilecek bize şey verilmiş yani. Nedir adı? İstidat ve kabiliyet bize verilmiş. Evet. Mesela daire-i mülkünde mevhum rububiyetiyle daire-i mümkünatta Halık'ının rububiyetini anlar.
ve zahiri malikiyetiyle Halık'ının hakiki malikiyetini fehmeder. Malikül mülk. Cenab-ı Hakk'ın e, malikiyeti hakikidir. Malikül mülk. Mülkün gerçek sahibi, o zaman onu anlar. Ve bu haneye malik olduğum gibi, ben bu eve sahip olduğum gibi, Halık da şu kainatın malikidir. Kıyas yapıyoruz yani. İşte o eneyle, o bize verilen sıfatlarla, o bize verilen duygularla. Şu işaret-ül icazın başında bir yer var. Orada biraz daha alakalı olmazsa oraya da şöyle bir okuyayım. Cenab-ı Hak insanı kainata cami bir nüsha. Cenab-ı Hak insanı kainata cami bir nüsha. Ve on sekiz bin alemi havi şu büyük alemin kitabına bir fihrist olarak yaratmıştır. Yani maşallah üstadımızın gerçekten insanı tarifi. Böyle bir tarif <laughs> herhalde muazzam bir şey yani. Bir daha okuyayım. Cenab-ı Hak insanı kainata cami bir nüsha. Bir nüsha, bir sayfa ama bu sayfada ne var? Bütün kainat var. Ve on sekiz bin alemi havi şu büyük alemin kitabına bir fihrist olarak, bir özet olarak yaratmıştır. Tabii insanı bu şekilde tarif etmek, mahiyetimizi bu şekilde bilmek, insana yani muazzam bir değer, muazzam bir şey katıyor. Ve Esma-i Hüsna'dan her birisinin tecelligahı olan her bir alemden bir örnek, bir numune insanın cevherine vediya bırakmıştır. Ve Esma-i Hüsna'dan her birisinin tecelligahı olan her bir alemden bir örnek. Cenab-ı Hakk'ın her bir ismi ve her bir ismin tecelli ettiği alemden bir örnek insanın mahiyetinde var. Muazzam bir şey. İnsanın yapısında var. Onun için yani e, Cenab-ı Hak e, demiş ya, yani az önce okudum, ben gizli bir hazineydim. Bilmek ve bilinmek için mahlukatı, yani insanı yarattım. Yani Üstad Hazretleri yine onuncu sözde mi yanılmıyorsam geçiyor. Nihayetsiz cemal ve kemal sahibi bir zat görmek ve görünmek ister. Görmek ve görünmek ister. Yani Cenab-ı Hak kendi güzelliğini, kendi isimlerini, kendi e, sıfatlarını görmek istemiş. Müşahede etmek istemiş. Cami bir ayna yaratayım demiş. İşte o cami ayna de insan, insanlar içerisinde de kim? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'a külli bir ayna olmuş yani. Evet. Eğer insan maddi ve manevi her bir uzvunu Allah'ın emrettiği yere sarf etmekle hamdin şubelerinden olan şükrü örfi ifa ve şeriata imtisal ederse insanın cevherinde vediya bırakılan o örneklerin her birisi kendi alemine bir pencere olur.
Eğer insan ona verilen o ene ve enedeki maddi ve manevi duyguları Allah için kullanabilirse o zaman her bir duygu o aleme bir pencere oluyor. Nasıl? Yani bir örnek biraz daha açalım mesela. Mesela mubsirat alemi dediğimiz görün, gör, görme alemi var değil mi? Görünen mevcudat alemi var. Görünen mevcudat yani işte yıldızlar, bahar, çiçekler, mahlukat. Eğer biz gözümüzü Cenab-ı Hakk'ın emrettiği tarzda onun marifetini kazanmak, onun isim ve sıfatlarını tanımak, ona yakınlaşmak, onun ona daha daha böyle güzel bir şekilde tanımak yolunda kullanırsak o zaman gözümüz bir pencere olur. O mubsirat alemi dediğimiz görüntüler alemine girer. Orada Cenab-ı Hakk'ın hadsiz enva-ı çeşit isim ve sıfatlarını, tecellilerini, güzelliklerini temaşa eder. Yani burada şöyle bir şey de var. Ee, Üstad Hazretlerimiz Vahdet-i Vücut meşrebi için o nakıs bir meşreptir demiş. Vahdet-i Vücut hani Üstad Hazretleri bir yerde anlatıyor. Ama onlar aslında bir sırrı yakalamışlar ama Üstad Hazretleri diyor yanlış tevil etmişler. Yani aslında kainattaki bütün her şey esma ilahiye. Kainattaki her şey Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının güzellikleri. Kainattaki her şey benim şu an konuşmam, görmem, duymam, hareketim. Her şey aslında Rabbimin isim ve sıfatlarının tecell- tecellileri yani. Mahiyeti eşya ise onun gölgeleri. Yani benim konuşmam Cenab-ı Hakk'ın kelam isminin güzelliği. Benim görmem Cenab-ı Hakk'ın işte Basir isminin güzelliği. Benim simam Cenab-ı Hakk'ın Musavvir isminin güzelliği. Güneşin doğması Cenab-ı Hakk'ın Nur isminin güzelliği. Bahardaki binlerce mahlukat, mat'umat, Cenab-ı Hakk'ın Rezzak, Kerim. Yani kainattaki her şey aslında Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfat. Eğer biz maddi ve manevi duygularımızı Allah için kullanabilirsek, onun emrettiği için yolda kullansak ne zaman olur? O zaman ne olur? Ne diyor? Ee, o örnekten her birisi kendi alemine bir pencere olur. İnsan o pencereden o aleme bakar. Her bir alem Cenab-ı Hakk'a bir pencere, insan oraya giriyor. Ondan sonra ve o aleme tecelli eden sıfatla o alemden tezahür eden isme bir mirat ve ayine olur. Maşallah üstadımız gerçekten yani bu tabirler, bu şeyler muazzam yani muazzam tabirler. Yani sen o alemlere girdiğin zaman o alemler sende tecelli eder, sende görünür. Sen de o zaman o isim ve sıfatlara ne oluyorsun? Mirat ve ayine, ayine oluyorsun. Sende de o isimler artık görünmeye başlıyor. Cenab-ı Hakk'ın marifetini sen de artık böyle bir kaside gibi oluyorsun. O kasidede kime anlatıyorsun? Cenab-ı Hakk'ı anlatan bir kaside. Cenab-ı Hakk'ı tarif eden bir e, e, ne diyorlar ona, bir ruzname. Onun için diyorlar ya e, gerçek mümin diyor görüldüğü zaman Cenab-ı Hakk'ı hatıra getiren kişidir. Yani kişiler, onun müminin bir özelliğinden birisi de gördüğün zaman, baktığın zaman Allah hatırına geliyor. Hem isim ve sıfatlar cihetiyle hem maddi nuraniyet cihetiyle. O vakit insan ruhiyle, cismiyle alemi şehadet ve alemi gaybe bir hülasa olur.
O vakit insan ruhiyle, cismiyle, yani enesiyle alem-i şehadet, alem-i şehadet bu gördüğümüz alem, güneşler, yıldızlar, aylar, insanlar, mahlukat ve alemi gayb, alemi gayb ahiret, cennet, cehennem, ondan sonra gayb alemler, görmediğimiz o ahiret alemleri, onlara bir hülasa olur. Ve her iki aleme tecelli eden insanda da tecelli eder. İşte bu cihetle insan sıfat-ı kemali ilahiyeye hem mazhar olur hem muzhir olur. Yani hem sen kendin görüyorsun mahlukatta Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını, hem sen görüyorsun hem de gösteriyorsun. Sana bakan da sen de onu görüyor. Sen bir ayna oluyorsun. Nitekim Muhyiddin Arabi kuntu kenzen mahfiyen fehalaktul halka liya'rufuni hadisi şerifinin beyanında mahlukatı yarattım ki bana bir ayna olsun ve o aynede cemalimi göreyim demiştir. Onun için Üstad Hazretleri çok yerlerde diyor, bazen diyor Cenab-ı Hakk'ın yolunda, marifeti yolunda bir an-ı seyyale kafidir. Bir an-ı seyyale, yani Cenab-ı Hakk'ın sen ona Cenab-ı Hakk'a bir an böyle bir ayinedarlık, bir an bir mazhariyet, Cenab-ı Hakk'a bir an böyle bir yakınlaşma, bir şey kafidir. Fazla bir şeye <laughs> gerek yok. İşte bunu da elhamdülillah bu şekilde enemizi, maddi ve manevi duygularımızı Cenab-ı Hakk'ın yolunda kullanmakla o sırra erişebiliriz. Bilmiyorum, vakit biraz kırk dakikaya yaklaştı ama e, nasıl yap?
Abi varsa beş on dakikada okuyabilirsiniz İsmet abi.
Kaç dakika? beş dakika mı?
beş on dakikamız falan var, okuyabilirsiniz varsa yeriniz.
Tamam. Bu haneye malik olduğum gibi Halık da şu kainatın malikidir der ve cüz'i ilmiyle onun ilmini fehmeder ve kesbi sanatçıyla o Sani Zülcelal'in ibda sanatını anlar. Sanatın mükemmelliğini anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim. Öyle de şu dünya hanesini birisini yapmış, birisi yapmış ve tanzim etmiş der ve hakeza. Bütün sıfat ve şunat-ı ilahiyeyi bir derece bildirecek, gösterecek binler esrarlı ahval ve sıfat ve hissiyat enede münderiştir. Bu cümle de bu otuzuncu sözün böyle bir çekirdeği gibi. Bütün sıfat, yani Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatları ve şunat-ı ilahiye, Cenab-ı Hakk'a ait bütün şuunatlar. Şuunatlar tabi değişik e, tefsirler, Risale-i Nur'da değişik şeyler, e, değişik tarzda izahları var. Şuunatın bir veçhesi de mesela Üstad Hazretleri lezzeti mukaddese diyor. İftihar-ı münezzehe diyor, surur-u münezzehe diyor. Nasıl yani? Yani ben nasıl ki güzel bir iş yaptığım zaman, güzel bir şey ortaya çıkardığım zaman, bir icraat yaptığım zaman ondan bir surur, bir lezzet, bir iftihar, bir şey yapıyorum. Cenab-ı Hakk'a ait de şuunat-ı mukaddese var. Tabirde hata olmasın, yanlış da tabir etmeyek. Yani Cenab-ı Hak da bu kainatın işleyişinden, Bu mahlukatın fiiliyattan vücuda geçmesinden, bir tohumun açılıp çiçek açma olmasından, o çiçekten meyve çıkmasından, ondan sonra bir insanın bir damla sudan bir insan ortaya çıkmasından, Cenab-ı Hakk'ın tabirde hata olmasın, kendine ait bir iftihar mukaddesesi, bir lezzeti münezzehesi, bir sururu münezzehesi var. Onun için Üstad Hazretleri diyor, onun için çok yaratıyor Cenab-ı Hak. <laughs> yani yani Cenab-ı Hak mesela diyelim ki beş on trilyon sinek yaratsa, beş on trilyon karınca yaratsa bu kainat herhalde bir şekilde döner. Ama milyarlarca, trilyonlarca, katrilyonlarca çiçek, karıncası, sineği, böceği, atomu, zerreleri, hele o atomların işleyişi, Üstad Hazretleri onu Hüve nüktesinde anlatıyor. Atomların işleyişi. Maşallah muazzam bir faaliyet niçin oluyor? Ya benim için değil yani. Ben birazcık istifade ediyorum. Yüzde binde bir ben istifade ediyorum ama asıl istifadeyi mülk sahibi kendisi yapıyor. Cenab-ı Hak kendi mahlukatının yaratılmasından, inkişafından, vücuda gelmesinden kendisi lezzet alıyor ama tabirde hata olmasın dediğimiz gibi lezzeti mukaddese, iftihar, bir de iftihar var. Şeyde mi geçiyor bilmiyorum, Mesnevi'de mi, İşaretül İcaz'da bir yerde geçiyor. Cenab-ı Hak buyuruyor diyor ki kıyamet koptuktan sonra diyor. Nerede mal mülk sahipleri, nerede? Ses çıkmayınca Cenab-ı Hak kendi kendini tazim ediyor. Enel azim, enel azim, enel azim. Azim benim, mülk sahibi benim. Cenab-ı Hak kendi kendini tazim ediyor. Kendi kendini e, methediyor. Yanılmıyorsam ya Mesnevi'dedir ya da işaret tam yerini şu an hatırlamıyorum. Yani bu mülkten benim tasarrufum bir milyonda birse asıl bu mülkün yaratılış gayesi Cenab-ı Hakk'a aittir. Kendi, kendi kendini müşahede ediyor, kendi isimlerini görüyor, kendi mahlukatını tecelli et, yaratıyor, çeviriyor, idare ediyor ve kendine ait o şuunat-ı mukaddese ortaya çıkıyor. O ona kafidir. O ona yetiyor. Biz de az buçuk bir hissemizi alabilirsek, bir <laughs> marifetimizi arttırabilirsek, oradan böyle bir nokta bir şey, şey yapabilirsek o bize kafidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.
Hüsnü abi hatim duası için e, bir abi ayarladınız mı? Ahmet abi mi okusun abi?
Evet, alo.
Hüsnü abi hatim için, aşı için birini ayarladınız mı?
Evet. Geliyor mu? Tamam. Abi kardeşimiz Kur'an okuyacak abi şimdi. Sesim geliyor mu abi?
Geliyor hatim dua da yapacak mı abi? Yoksa abiler mi yapsın?
Duayı <laughs> gel kardeşim gel.
Duayı da Muharrem abiye yaptıralım inşallah.
Tamam, çok güzel olur abi. Münasip olur abi.
Tamam, siz Kur'an okutun abi. Muharrem abi de inşallah duamızı yapar.
Tamam. Tamam abicim, buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
Muharrem Hocam dua için sesinizi açabilir misiniz? Ahmet abi siz buyurun. Herhalde bir irtibat kopukluğu var Ahmet abi. Bir daha dene abi, bir daha dene.
E, Hüsnü abi senin yetki vermen gerekiyor herhalde abi ses için.
Tamam, açıldı abi.
Tamam.
Ee, tamam, e, ben okuyayım mı Muharrem abi? Okuyayım değil mi abi?
Buyurun abi, araba açamadı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.